Merhaba arkadaşlar, herkese günaydın. Ben Night. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün sizlerle yeni gelen Göksel Lütuf sandığını açacağız. Bildiğiniz üzere bedava kuponlarımız vardı. Bu kuponlarımızı açacağız. Bakalım bize neler çıkacak. Ee, bir tane onlu var. on tane de tekli var. Sizlerle de paylaşmıştım bu ben bu bedava sandığını. Sandığın içine bakalım neler varmış. Şöyle bir göz gezdirelim. Ee, Q B S gerçekten güzel bir silah. Vurma efekti de var. Ee, aynı zamanda bu sandığa ben daha önceden de e, farklı sandıklara basarak bu jeton paralarını da toplamıştım. Q B S'e bakalım. Gayet güzel. Umarım şanslı oluruz. Umarım siz de şanslı olursunuz. Bakalım, deneyelim arkadaşlar. Şöyle ne var ne yok onlara bir göz gezdirelim. Sonra açılımımıza başlayalım. İnşallah siz daha şanslı olursunuz arkadaşlar. Bu arada bu şekilde e, kuponlar geldikçe ben sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Aynı zamanda yavaş yavaş açıyoruz. Her zamanki gibi bir şey vermiyor. Bizi hiç şaşırtmıyor. Umarım sizi şaşırtır. Bir el bombamız geldi. Bakalım. Devam edelim. Sadece el bombamız geldi. Diğer teklilerden ne gelecek? Ben de merak ediyorum şu an. Devam edelim.
Aynı zamanda e, yakında arkadaş jetonlarıyla e, biliyorsunuz yüz elli tane yaptığınızda bir tane onlu çekme e, kuponu alabiliyorsunuz. Ben bunu yarın videosunu çekeceğim. Yarın onun da videosunu açacağım. Bedava onlu nasıl açılır hiç U C harcamadan bunu da sizlerle paylaşacağım. Abone olmayı, beğenmeyi, takip etmeyi, bildirimleri açmayı sakın unutmayın arkadaşlar. Size bedavadan onlu nasıl açılır, tekli nasıl açılır hepsini göstereceğim. Saygılarımla iyi günler.